Evet arkadaşlar, Roblox'a bir şekilde giriş yaptım ve çok özlemişiz. Özleyenler yoruma dokuz yazsın. Özlemeyenler ve Roblox'u sevmeyenler beş yazsın. Sayımızı bilelim. Şimdi buraya oyunlar kısmına Brainrot Evolution, Brainrot evrimi oynayacağız. Roblox'un şeyi bile değişmiş logosu biliyorsunuz. Roblox'un logosunu. Eskiden siyah miyah bir şeydi ama mavi yapmışlar. Sunucuya katılıyor. Nasıl girdiğimi sormayın. Hattınız varsa bence yüklemeyin falan filan, V P N para falan yazılır. Ben V P N'i beleş girdim. Beleş girdim. Bir tane özlediğiniz oyun varsa söyleyin. Ben oynayacağım. Yorumlar kısmına yazın. İstediğiniz bir tane oyun. Niye dondu? Ben şimdi Roblox bir sıfırlayıp gelirsem tekrar. Ha, oldu arkadaşlar. Tamam. Tahminle İtalyan Brainrot. Brainrot evrimi. yüzde doksan sekiz kişi beğenmiş. Açıl. Brainrot evrim. Şimdi açılana kadar birazcık bekliyoruz. Özlediğiniz bir oyun varsa yorumlar kısmına yazın. Belki oynarım. Brainrot oynamayalım. Kas oyun oynayalım. Bilek güreşi. Bilek güreşi. Evet, özledim bu oyunu var ya. Bu oyunda neler yaşanmış bakalım. Bunda bayağı iyi kasılmıştım. Direkt gir. Motor geçiyor. Vızır vızır. Şimdi açılınca geleceğim. Açılınca geliyorum. Arkadaşlar giremedim. Şimdi Roblox'u özlüyorsunuz.
Yorumlara istediğiniz yazın, ben de oynayayım. Tanıyor olabileceğiniz kişiler. Hiç kimseyi tanımıyorum bunların arasında. Evet arkadaşlar, Roblox'un logosu değişti. Göstereyim. Durun. Bekleyin gelin. Görmüş olduğunuz üzere Roblox'un logosu değişti. Bu videonun sonuna gelelim. Size Roblox'u nasıl açtığımı göstermek istiyorsanız yüz abonede size Roblox'u nasıl açtığımı detaylı detaylı anlatacağım. Görüşürüz. Bay bay.